Arkadaşlarım merhaba. Kalp dersiyle beraberiz. Eğlenceli bir ders. Önce bir embriyolojiden bahsedeceğiz. Sonra kısacık bir histoloji, arkasından çok zevkli konulara geçiş yapacağız. Genel embriyoloji dersinden ilk önce şunu hatırlamanı istiyorum. Bir tablomuz vardı. Lateral plak mezodermi vardı. Oradan splanknik mezoderm ve parietal mezoderm diye ayırmıştık. O splanknik mezodermin lateral plağından işte benim öncü kalp hücrelerim gelişiyor ve onlar geliyor kalp tüpünü yapıyor. Kalp tüpüm işte böyle kranyalden kaudala. Kaudala baktığımda daha böyle atrium, hani giriş yapan yerler var. Hani kan buradan girecek, buraya doğru akacak. Arada ventriküller olacak o zaman, atrium, ventrikül ve çıkış kanalı olacak. Benim bu tüpteki yapıların isimleri de şöyle. İlk önce sinüs venosus. İlk kan bir toplanacak, gelecek. Sonra atriumlara gelecek. Atrium zaten ismi. Sonra ventrikül. Sonra bulbus cordis diye normalde anatomide görmediğim yapı. İşte burası benim akım çıkış kanalımı yapacak. Bunu üçe ayırıyorum. Bunun distal kısmı truncus arteriosus. Bunun proksimal kısmı da benim sağ ventrikülümün yapısına katılacak. Bu kalp tüpü oluştuktan sonra bunda şöyle bir bükülme oluyor. Bakın bu atriumlar şöyle C şeklinde bükülüp bir de arka tarafa geçiyor. Ön tarafta ventrikülüm kalıyor ve akım çıkış kanalım kalıyor. Hadi gelin şuradan bir tekrar edelim hemen. Kalp tüpümde oluşan yapılarım kaudalden kranyale doğru ve kanın akış yönüne doğru sinüs venosus vardı. Kan buradan giriyordu. Atrium, ventrikül ve sonra bulbus cordis vardı. Bunun en distal parçası truncus arteriosus'tu. Buradan aort ve pulmoner arterim gelişiyordu. En proksimal kısmı da sağ ventrikülün yapısına katılıyordu. Sonra da bu kalp tüpüm şöyle bükülecek, atriumlar arkada kalacak. Burada hocam bir tane gen ezberleyeyim dersen NKX kalp oluşturucu bölgenin ortaya çıkmasını sağlayan gendir. NKX ile kalp öncü hücrelerim oluştu. Burada primer ve sekonder kalp alanlarım var. Buradan neyi bileyim hocam? Primer kalp alanı tüm odacıkları oluşturur. Ama derse ki hangi odacığın yapısına sekonder kalp alanında katılır? Hocam sağ ventrikülde hem primer hem sekonder kalp alanı iş yapar. Peki sekonder kalp alanımdan başka neler gelişiyor? Akım çıkış kanalı derse de conus cordis truncus arteriosus dersin ki sekonder kalp alanı. Şimdi şu şeklim önemli. Bu bana neyi anlatıyor?
Biraz önce bahsettik ya, o sinüs venosus vardı. Atriuma gelmeden önce kanın göllendiği bir toplandığı bir havuz gibi düşün. O sinüs venosus'un sağ ve sol tarafları böyle kalbe giriyor. Girerken şu an kalbime arka taraftan bakıyorum. Sağ tarafta 3, sol tarafta 3 tane damar sinüs venosus'uma dökülüyor. Sol taraf, isimleri de buraya yazmışım. Kuvvuk. K'yi ben söyleyeyim. Kardinal ven. Bu umblikal ven. Bu vitellin ven. Vitellin ven, Vitellus kesesinden geliyor. Yolk kesesinden geliyor yani. Umblikal ven, iki arter bir ven vardı. O göbek kordonundan gelen kan umblikal ven. Bir de kardinal ven. O da kardinal ven yukarıda baş boyun tarafından, altta da vücuttan gelen kardinal ven. Ama bunların çoğu ileride geriliyor. Bakın kardinal, o psikoposlar falan hiç kardinal solcu olur mu? Kardinaller sağcı olur. Bakın sol taraf tamamen geriliyor. Burası ne yapıyor? Sol koroner sinüsü oluşturuyor. İyi bir kardinal sağcı kardinal olur. Sağ tarafa bakıyorum. O süper, baş boyundan gelen hepsini alıyor. Superior vena cava yapıyor. Inferior vena cava ile kendisi direkt uğraşmıyor. Kitaplarda biraz ortaya karışık çizimler vardır. Kitaptan kitaba değişir. Ama inferior vena cava tarafını bu ortaya en yakın olan vitellin venin aldığını söyleyebiliriz. Şeklimin daha güzel senin anatomine katkı yapacak kısmı da bak şu aşağı kısmı. Bu iki şekli birleştirdim. Vena cava inferior geliyordu. Bak karaciğerimi arkadan görüyorsun. Vena cava inferior burada karaciğerin arkasında devam ediyor. Karaciğerin arkasında bir de bak burada vena cava inferior'u zaten gördük. Şunun uzantısı. Bir de burada umbilikal ven hani karaciğerden geçiyordu. Birazdan göreceğiz. Buradan hatta bu temiz kan vena cava inferior'dan gelen kanla karışıp pisleniyordu birazcık. İşte bu aslında şunun uzantısı olan umbilikal ven erişkin hayatta da ligamentum teres hepatis'e dönüşüyor. Bir de bahsetmeyi unutmuşuz. Şu vitellin venler neye dönüşüyor en sonunda? Portal sistemin yapısına katılıyor. Sinüs venosus'e dökülen 3 tane venden bahsettik sağda solda. Bunlardan bir tanesi Kuvvuk'un K'si kardinal ven. Solcu kardinal olmaz dedik. Sol taraf geriliyordu. Sağ tarafta vena cava superior baş boyundan gelenleri topluyordu. Vena cava inferior'u kim yapıyordu? Onu sağ vitellin yapıyordu. Buraya açılan diğer venim umbilikal ven göbek kordonundan geliyordu. Vitellin venim de daha sonradan portal sisteme dönüşecek yolk kesesinden gelen venim. Şimdi benim 22. gün kalbim atmaya başladı. Bir hafta geçti. Arkasından 27. 28. günden sonra kardiyak septumlarım oluşmaya başladı. Bize buradan en çok soru gelen kısımlardan bir tanesi de bu atriumlar arasındaki septumun gelişmesi, foramen ovale nasıl oluşuyor?
Şimdi burası sağ atrium, burası sol atrium. İlk septumum nerede oluşuyor? Sol atrium tarafında oluşuyor. Buradan çıkıyor bir çıkıntı. Böyle aşağı doğru giderken doğal olarak aşağıda kalan bir açıklık oluyor. Buna ostium primum deniyor ve bu doğal olarak kendisi kapanıyor. Bununla hiç işimiz yok bizim. Bu septum primum oluştuktan sonra üst tarafındaki bazı hücreler apoptozise gidiyor ve burada ikinci bir delik oluşuyor. Ostium oluşuyor. Buna da ostium secundum diyorum. İkisi de nerede oluştu? Septum primum'un üzerinde. Sonra septum secundum'a gelelim. Septum secundum hiçbir zaman tamamen kapanamıyor ve ortasında kocaman bir foramen hep kalıyor. Buna da foramen ovale diyorum. Yani benim septum primum'un şu üstteki hücreleri gitmişti ya, bu açılır kapanır bir valve gibi kaldı. O septum primum foramen ovale'nin kapağı olarak görev yapıyor. Ve foramen ovale de kimin üzerinde? Septum secundum'un. Bu konudan sonra fetal dolaşımdan bahsedeceğiz. Nasıl olacak o zaman? Benim umbilikal venden gelen kanım, benim venöz kanım sağ atriuma gelecek. Ama sağ atriumdan basınçla hızlı gelen kan foramen ovale aracılığıyla hemen sol atriumuma geçecek. Bir kısmı da sağ ventrikülüme geçecek. Ben buradan daha oksijenli kanın sol atriumuma, daha oksijensizin de sağ atriumuma geçtiğini söylüyorum. Sağ atriuma gelen kan da tabii ki akciğerlere gitmeye çalışacak. Ama akciğerlerdeki direnç, pulmoner direnç çok yüksek olduğundan dolayı hemen bu iki tane arter arasındaki aort ve pulmoner arter arasındaki duktus üzerinden çok azı akciğere gidebilecek. Hemen benim arcus aortum'dan sonraki aort bölmesine burası sağ ventrikülüm kanını iletmiş olacak. Bu sayede de şöyle bir ön şekilden sonra hadi hemen fetal dolaşıma da bakalım.